Merhaba arkadaşım, sana arabadan bahsetmek istiyorum. Gösterişten uzak tasarım ve motorlar. Otomobilin yapısı, iki bin ondan sonra oluşturulan yeni C segmenti modeller için benimsenen standartları aşmıyor. Ancak rakipler zaten bağımsız arka aks süspansiyonunu kullanmaya istekliydi. Peugeot, ne yazık ki dayanıklı olduğu kanıtlanamayan basit bir burulma kirişine vuruntulu, gevşek burçlara yapıştı. Önde, alt salıncakların garajda değiştirilebilmesi için sökülebilir pimlere sahip olduğu MacPherson payandaları kullandı. Direksiyon sistemi elektrik desteklidir. Elbette küçük motor sıkıntısı yok. iki bin on yedi yılına kadar seri seksen iki H P gücünde bir nokta iki benzinli motorla başlıyordu. Dolaylı enjeksiyonlu ve L P G ile uyumlu tek araç ancak zayıf parametreleri nedeniyle bu arabaya uygun değil. T H P veya PureTech işaretli süperşarjlı bir nokta iki ve bir nokta altı motorlarda hali hazırda doğrudan enjeksiyon bulunmaktadır. Peugeot ayrıca iyi bilinen bir nokta altı ve iki nokta sıfır H D I veya Blue dizel motorları ve iki bin on yediden sonra da yeni bir nokta beş H D I'yi kullandı. Gördüğünüz gibi motor versiyonunu seçmek hiç de kolay değil ve ikinci el Peugeot üç yüz sekiz arayan, hatta yeni bir Peugeot satın alan kişilerin uykusuz gecelere neden olabiliyor. T H P, PureTech üniteleri yılın motoru jürisi tarafından yüksek puan aldı ancak bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Evet, benzinli motorlar çok verimlidir ve fazla yakıt tüketmezler ancak yıllar sonra en önemli şey dayanıklılık ve güvenilirliktir. Benzinli araçlara dikkat! Arabanın incelemeleri yaşlandıkça kötüleşiyor, ancak hala oldukça iyiler. Tahliye edilen bir virgül iki ünite, şişmiş kafa kontası, yağ sızıntıları gibi termal koşullara dayanmaz. Üstelik, uzun yağ değişim aralıkları da olumsuz etkiler yaratıyor ve aşırı yağ tüketimi durumları zaten biliniyor. yüz binin üzerinde kullanıcı kımde sık sık çift kütleli tekerlekleri değiştirmek zorunda kalıyorlardı ve vites değiştirmede sorunlar yaşıyorlardı. İkincisi yeni bir sorundur ve kontrol mekanizmasının kötü tasarımından kaynaklanmaktadır. bir nokta iki T H P, PureTech ünitesindeki zamanlama sorunu zamanlamadır. Doğru, kemerde ama yağ banyosunda. Değiştirilmesi oldukça zaman alıcıdır ve trigger kayışının düzgün çalışması için yağın iyi kalitede olması gerekir. Yetkili satıcıdan değil, mutlaka bir uzmandan alınan iyi bir servisle, bir nokta altı T H P, PureTech motor uzun vadede daha iyi performans gösterir. Zamanlama ve emme sistemindeki karbon birikintilerinin birikmesiyle ilgili sorunlar tamamen ortadan kalkmamış olsa da, yağın ve zamanlama zincirinin düzenli olarak incelenmesi, uzun yıllar boyunca fazla stres yaşamadan iyi bir performansın keyfini çıkarmak için yeterlidir. Ayağınız ağırsa, her birkaç yüz kilometrede bir yağı kontrol etmeniz gerekir. Bu adam bunu yapıyor.
Dizellerle ilgili olumlu görüşler var. Hem küçük olanlar hem de en iyi iki nokta sıfır Blue'du. Hepsi oldukça dayanıklı bir F A P filtresiyle, en yenileri ise S C R sistemiyle donatılmıştır. Şu ana kadar önemli bir sorun yok. Dizel motorlar iki yüz ila üç yüz bin yıl arızalanmadan dayanır. K M, uygun servis bakımı ile daha da fazla. Bir şey aşınırsa, bu sarf malzemesidir. Yakıt tüketimi ilginç bir gerçek olabilir. Dizel motorların, özellikle de yaklaşık dört L, yüz kilometreye kadar tüketim yapabilen bir virgül beş ve bir virgül altı ünitelerin en ekonomik olduğu açıktır. iki virgül sıfır H D I bir motor ortalama beş virgül beş eksi altı virgül beş L, yüz kilometre yakıt tüketir. Ancak yüz yirmi ila yüz elli H P orta sınıftaki benzinli motorlar sadece biraz daha fazla, hatta aynı miktarda yanacaktır. Doğru sürüş stiliyle bir virgül altı T H P motor, iki virgül sıfır dizel motordan daha fazla yakıt tasarrufu sağlamaz. Sorunlu elektrik. Bahsettiğim gibi en büyük sorun elektrik alanıdır. Multimedya sistemi hakkında zaten yazmıştım, ancak ekipmanın diğer elemanlarının yanı sıra röleler ve sensörler de sorunlara neden oluyor. Dizel motorlar her zaman düşük sıcaklıklarda çalışmaya istekli olmasa da genellikle aracı hareketsiz hale getirmezler. Ancak bunlar on yaşından küçük bir araba için can sıkıcı hatalardır. Daha büyük bileşenlerin değiştirilmesi servis bilgisayarıyla uyum sağlamayı gerektirir. Bütün bunlar, Peugeot üç yüz sekizin herhangi bir servise gidip tamir ettirebileceğiniz sıradan bir araba olmadığı anlamına geliyor. Periyodik servis düzeyinde bu markanın arabalarını bilen ve yalnızca bu tür arabalarla ilgilenen bir uzman aramak en iyisidir. İyi haber şu ki, nispeten genç ve pek popüler olmayan bir model için yedek parçalar oldukça kolay bulunabiliyor ve ucuz. Kullanılmış bir Peugeot üç yüz sekiz satın almaya değer mi? Bu, bu sınıftaki birçok tekliften biridir ve benzer fiyata hiçbir şekilde öne çıkmaz. Benzinli motorlar büyük bakım ve iyi servis gerektirir ancak modelin en büyük avantajı çekici dizel motorlardır. Ve bence bu iyi bir başlangıç noktası. Birkaç yıllık kompakt bir dizel otomobil arıyorsanız, ikinci nesil Peugeot üç yüz sekiz en iyi seçeneklerden biridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda bunlar hakkında yazmayı unutmayın.